Yeryüzü asırlar sonra gelecek misafirleri için hazırlık yapıyordu. Nemrud'un başı yükseldi önce. Ardından Süphan karşılık verdi. Ova titredi, gök yarıldı ve toprak bir milletin kaderini belirledi. Ulular, aksakallılar yağmurları takip etti. Alparslan otağını kurdu, cenk etti. Ve Ertuğrul'un fırlattığı ok rüzgarın kalbini delince gökyüzünde bu şehrin ismi çınladı. Burası Van Gölü'nün aşık yüzü. Burası Nemrut'un onurlu göğsü. Süphan'ın hasreti, kartal yuvası. Burası evliyalar, alperenler diyarı. İslam'ın kubbesi, kuşların cenneti, kayının, avşarın vuslatı ve Ertuğrul Gazi'nin memleketi. Burası uysal taşların, güçlü insanların ve merhametin filizlendiği şehir Ahlat. Beş asırdır her seher vaktinde Kadı Mahmud Camii'nden yükselen ezan sesiyle başlayan hayat, kuş cennetinin yeşilliğine uzanıyor. Nemrut Dağı'nın gölgesinde, Süphan'ın himayesinde yaşayan Kubbetül İslam, huzurlu insanların yüreklerinde büyüyor. Ustasının ellerinde bir asalet timsaline dönüşen beş yüz yıllık ceviz ağacı, Selçuklu'nun eşsiz motiflerini üzerinde barındırıyor. İhtişamlı medeniyetimizi anlatan camiler, kümbetler ve asırlık izler var Ahlat'ta. Bin yıllık hatıraları namelerinde yaşatan türküler, ninniler ve ağıtlar yankılanıyor taş evlerin sakladığı sakin sokaklarda. Ve diriler, Anadolu'yu bize yurt yapan diriler, Selçuklu'nun hatırası olan ve nereden geldiğimizi ve nereye gideceğimizi söyleyen sessiz dostlar. Her taş bir sır saklıyor Ahlat'ta. Her taşta bir ustanın imzası var. Zerafetin damgası ve ebedi alemlere göçenlerin nasihat dolu hikayeleri var. Göğe yükselen her taş, ebediyete uzanan bir ruhun hatırası gibi bin yıldır ayakta duruyor. Onlar Ahlat'ın muhafızları. Onlar tarihin ölümsüz tanıkları.
Alparslan'ın alnını koyduğu secde, Abdurrahman Gazi'nin duası, Emir Bayındır'ın çağları taşıyan kolları ve Ertuğrul Gazi'nin rüyası var Ahlat'ta. Kanuni'nin nişanı, annelerin vicdanı, çocukların neşesi var. Ağacın baston olup hayata döndüğü, kartalların gökyüzünde süzüldüğü, kümbetlerin sonsuzluğa döndüğü şehir Ahlat. Ahlat'ta tüm sırların hakikati var.